Ekonomist Remzi Özdemir yatırım yapmak isteyen ancak neye yapması gerektiğini bilmeyenlerin güvenli sığınağı olan altın ve dolar için kritik uyarılarda bulundu. Yeni dönemde kar ettirecek şeyi açıkladı. Ünlü ekonomist Remzi Özdemir, yatırım konusunda ne yapması gerektiğini bilmeyenleri uyararak altın mı almalı dolar mı başlıklı yazısında altın ve doların ilerleyen süreçlerde hangi durumlarla karşılaşacağını anlattı. Özdemir, kaleme aldığı yazısında şu ifadeleri kullandı. Her şey Şubat ayı enflasyon rakamlarıyla değişti. Kontrolü verdiği mesajlarla sağlamış görünen Merkez Bankası'na elinin ne kadar zayıf olduğu Şubat ayı enflasyon rakamlarıyla ortaya çıktı. Beklenen enflasyona göre pozitif faiz vermeye başladığını iddia eden Merkez Bankası'nın aslında hayal sattığı Şubat ayı enflasyonuyla ortaya çıktı. Yine net rezervin bir kez daha 60 milyar dolara yaklaşması vatandaşın Türk lirasından kaçışını hızlandırdı. Elinde 1000 lirası bile olan TL'den kurtulmak için döviz bürolarına koştu. Çünkü vatandaşın cebindeki Türk lirası her dakika değer kaybediyordu. Sonuç olarak bankalar arası döviz piyasasını baskılamaya çalışan Merkez Bankası serbest piyasaya müdahale edecek doları olmadığı için sessiz kaldı. Bu da döviz bürolarının önünde uzun kuyruklar oluşmasına neden oldu. Tıpkı birkaç hafta öncesi Mısır'da olduğu gibi. Mısır çareyi devalüasyonda ve IMF'de buldu. Türkiye şimdilik ikisini de yapamıyor. Bu da kısır döngüye neden oluyor. Yani Merkez Bankası'nın elinin zayıf olduğunu herkes gördü. Gelelim en önemli soruya, Merkez Bankası ne yapacak? Merkezin yapacağı bir şey yok. Tek silahı faiz ve onu da seçim öncesi maalesef çekemiyor. Seçime var 25 gün. Dar alanda top çevirerek günü kurtarmaya çalışıyor. Kurtarabiliyor mu? Elbette hayır. Euro 35.500 Türk lirası oldu. Dolar bankalar arası piyasada 31.890, döviz bürolarında 32.500 TL'den alıcı buluyor. Merkez çaresiz, ekonomi yönetimi çaresiz. Bu saatten sonra ya doları serbest bırakacaklar, gittiği yere kadar gidecek. Ya da %65 olan enflasyon kadar faiz verecekler. Doları bırakırlarsa 50 lirada ancak durur. Bu da Türkiye'de enflasyon kıyameti demek. Adalet ve Kalkınma Partisi bir gün bile iktidarda kalamaz. Ekmeği 20 liradan eti 900 liradan almak anlamına gelir. Geriye kalıyor tek silah, o da tabii ki faiz. %60, 65 faize hazır ol Türkiye. Nas diye yola çıkıp faizi patlatan tek ülke olmaya hazır ol. En önemli soru şu, çaresiz bir Merkez Bankası'nın olduğu ülkede para altına mı yoksa dolara mı yönelir? Önce dolarda faiz tehlikesi var. %60, 65 faiz kaçınılmaz. Bu faiz olacaksa dolar gitmez. Çünkü dolarda %60'lık bir getiri çok zor. O halde altın mı almalı? Altını ons ile takip etmekte yarar var. 1880 dolardan başlayan altın 2150 dolara ulaştı. Dünya çılgınca altın alıyor.
Neden? Çünkü Amerikan Merkez Bankası Fed faiz artış sürecinin sonuna geldi ve faiz indirecek. Bu da altına yarayacak. Altın için uyuyan dev uyanıyor diyebiliriz. Önümüzdeki 6 ay altının rekor haberlerini okuyabiliriz. Finansal analist İslam Memiş, altın piyasasındaki yükseliş trendini değerlendirerek yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. Ancak söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığını vurgulayan Memiş'in Haber Global yayınındaki değerlendirmeleri şu şekilde. Son iki günde altın fiyatlarında agresif yükselişlerin gözlendiğini belirten İslam Memiş, ons altında sert artışlar yaşandığını ifade etti. Yıl içinde 2350 dolarlık bir hedef belirleyen Memiş, bu kısa vadeli hareketliliğin düzeltmeye ihtiyaç duyduğunu vurguladı. 2100 dolar altına sarkma beklentisi taşıyan İslam Memiş, 2090 doların güçlü bir destek olduğunu belirtti. Gram altının, hem doların hem de ons altının yükselişiyle birlikte çarpanında ciddi bir artış gösterdiğini söyleyen Memiş, bu durumu dikkate alarak yatırımcılara uyarılarda bulundu. Gram altın yatırımcılarına ons altın üzerinden hareket etmeleri ve ons altının 2100 lira altına düşmesi durumunda alım fırsatlarını değerlendirmeleri konusunda uyarılarda bulunan İslam Memiş, aynı zamanda her ayın yeni yükseliş trendine hazır olunması gerektiğini ifade etti. Altın fiyatlarının, emtia ve Bitcoin gibi diğer piyasalardaki yükselişlere karşı dikkatli olunması gerektiğini vurgulayan Memiş, yaşanan agresif yükselişlere karşı dikkatli olunması gerektiğini belirtti. Finansal analist İslam Memiş, Haber Global yayınında altın fiyatlarına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Memiş, sözlerinin yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlattıktan sonra, altın fiyatlarında son iki günde yaşanan sert yükselişlere dikkat çekti. Memiş, ons altında bu yıl içinde 2350 dolarlık bir hedef olduğunu ancak bu iki günlük hareketin düzeltme gerektirdiğini söyledi. Memiş, ons altında 2100 dolar altına sarkma bekliyorum. 2090 dolar güçlü destek. Gram altın ise bir yandan dolar yükseliyor, diğer yandan ons yükseliyor. Çarpanında gram altın bir günde 100 lira attı. 2328 liraya kadar yükseldi. 2285 lirada şu anda, diye konuştu. Memiş, gram altın yatırımcısına ons altını takip etmesini tavsiye etti. Memiş, ons altında 2100 lira altı alım fırsatı. Her ay yeni yükseliş trendine hazır olun uyarısında bulunabiliriz. Her ayı aratacak altın fiyatları var, ifadelerini kullandı. Memiş, emtia fiyatlarında ve Bitcoin tarafında yaşanan yükselişlerin heyecanlandırmaması gerektiğini, bu yükselişlerin beklenti dahilinde olduğunu vurguladı. Memiş, bu haftaki agresif yükselişlere dikkat edilmesi gerektiğini ifade etti. Memiş, yükselişlerin ardından kar satışlarında her an yaşanabileceğini vurguladı. Memiş, ons altın yorumunu şöyle yaptı. Ons altın 2000-2150 dolar aralığında oyalanır. Asıl hedef 2350 dolar. Dün 2141 dolar seviyesine yükseldi. Ancak 100 dolarlık bir satış gelmesi gerekir. Günümüzde hem dünyada hem de Türkiye'de en çok tercih edilen yatırımlardan biri altın. Dolara karşı para birimi değer kaybeden ülkelerde ise döviz alımı birikimleri koruma konusunda ilk sıralarda yer alıyor.
Gelecekte özellikle ekilebilir tarım arazilerinin büyük önem kazanacağını ifade eden para piyasaları uzmanı İslam Memiş, TGRT Haber ekranlarında çarpıcı açıklamalar yaptı. Ekilebilir alanlar genelinde çok önemli olmaya devam edecek. Yapay gıdalarla, sentetik gıdalarla alakalı dünya genelinde yasal düzenlemeler zaten geçti. Şu anda çarşı pazarda, marketlerde yediğinizi içtiğiniz her şeyin. Sadece insanlar şunun farkında değil. Ne yediğini bilmiyor. Çünkü o paketin içindeki içeriği okumuyorlar. Sadece fiyata bakıyorlar, etiketlere bakıyorlar ve satın alıyorlar. Halbuki iyi bir gıda dedektifi olsa, o satın almış olduğu ürünün hangi katkı maddeleriyle desteklendiğini okusa dışarıda, yani A'dan Z'ye okusa neyin ne olduğunu aslında net bir şekilde görecek. Çünkü yeni dünya sistemi hiçbir şeyi sizden saklamıyor, alenen burada. Ambalajlarda her şeyin içeriklerini burada yazıyor ama insanlar enflasyon karşısında ambalaja değil, fiyata baktığı için o tarafı es geçiyorlar. İşte GDO'lu ürünler, sentetik gıdalar, artık bundan sonra insanlar ciddi bir anlamda şu tercih edecek. Bakın 15 liraya da patates var, 30 liraya da patates var, 30 Türk lirası olan organik olacak, ekleyebilir. Tarım arazisi olanlar ama tarım politikası noktasında dünyada farklı bir uygulama var. Şu anda malum biliyorsunuz, bütün Türkiye genelinde çiftçilerin, üreticilerin kazanmadığı hasatlarını kendi topraklarına döktüğü çöplere dökmek zorunda kaldı. Tarlalarda çürüdüğü bir sistem de var. Karşınızda örnek verelim, portakalın kilosu bugün tarlada 1 Türk lirası 50 kuruşa bile kimse satın almıyor. Ama bakıyorsunuz manavda 30 liraya portakal almak zorunda kalıyorsunuz. Bu aradaki farka yeni dünya düzeni diyorlar ve bu sistem düzelmedikten sonra ekilebilir tarım arazisindeki bütün tarım gıdalar maalesef çürümek zorunda kalacak ve bundan sonraki süreçlerde aile fertleri, bireyler kendine ihtiyacını bildirecek. Tarım arazisine sahip değilse büyük bir ziyanda. Ben herkese derim ki ekilebilir tarım arazilerine sahip olun ve tarımcılığı yeni nesilde evlatlarınıza mutlaka öğretin çünkü.